Biraz geri gel sen. Hadi yere doğru. Hadi çekme. Geri al geri.
Zemini al sana zemini. T L M S binayı yaz.
Biraz daha geri.
İyi, sen televizyonda silim yapıyor.
Amber şans, amber.
Sen internet var.
T L M S binayı yaz sana.
Şuraya göstermiyor bak.
Nereye?
Yanı. Kar karanlık gösteriyor.
Niye? Olduğu kadar ha.
on liranı alırım.
Canın sağ olsun.
Söylemedi deme. Telif hakları kanununa göre kırbaşa on lira borçlusunuz.
Bunu YouTube'a atacağım Osman abi.
Abi baksana.
Hocam reklam parası alacağız sizden daha.
Tutacak şimdi şeye gönderecek, internete gönderecek.
Hocam sizden reklam parası istiyor. Reklam oynayacak hocam.
Ben, hayır abi bizim reklama ihtiyacımız yok. Türkiye biliyor bizi.
Vallahi reklam oynayacak hocam.
Aç Amber Balova düğün salonları da şey, şey bile, web bile biliyor.
on lira istiyordum, borçlu çıkacak şimdi.
Yok abi sen dedim ben on liramı alırım.
Sen şimdi borçlu çıkacak hocam.
Deliye borcum varsa ya cenazede ya düğünde istermiş. Ben onu alırım abi.
Oldu mu iki dakika Savaş? Ama zekimi ben de görecek miyim?
He.
İki dakika oldu mu?
Adam öyle diyor bana. Diyor ki sen diyor alt salonlar üst salonlar diyor televizyon vereceğim diyor. Peki diyor üstteki şeyler diyor e, alttakiler üstü nasıl görecek diyor.
Tekrar abi. İşin içinden çık hocam kitabın üstüne. Abi şey yok mu orada yani? Televizyon var, oradan gelecek.
Abi altta millet oynayacak ya onu yukarıya vereceğiz.
Herhalde.
Diyor ki yukarıdakiler diyor peki diyor yukarıdakileri aşağıya nasıl göstereceğiz diyor.
Tamam abi. Yukarıdakileri göstermeyeceğim abi. <laughs> Yani ne yapayım lan ben? Hocam diyeceğim o teknoloji daha gelmedi.
Dedim abi ne yapayım?
Sen, sen daha yukarıdasın.
Yok, teknoloji bir tek alanda var.
Çekim yap, yaptım çekim. Hocamdan reklam parasını şey yap. Tahsil et.
Valla e, pek de iyi olmadı gibi bir duygu var içimde. E, bu videoyu seyreden arkadaşlara e, tavsiyem.
Müzik, müzik.
Ses yok mu? Ha, ben de onun için zaten başka bir firmayı tercih etsinler diyecektim. <laughs>
Osman abi fazla biraz daha.
Ne yapayım abi? Para istiyorlar. Ben on liradan vazgeçtim. Benden para istiyorlar. Ben de başka yöne yönlendiriyor.
Hocam Ankara'da bizden başka yok zaten. İstanbul'da var.
Valla.
Evet, gerçekten bak. İstanbul restorasyonu var, bu da Ankara restorasyonu.
Tamam abi ben şey yaparım.
Ankara'da yok yani.
Ben şimdi e, tamam ben rakip oluyorum.
Ankara'da rakibimiz yok. Sadece İstanbul'da yok.
Öğrendim ben işi bak.
Türk Hava Yolları diyeceğim.
Bak Ahmet abi ben öğrendim. Şimdi şuna kazıyor. Fıs fısla sıkıyor. Fıs fısın yarısı da benim.
Osman abi yaktın bizi.
Makinayla da devam ediyor öyle mi abi? He. Şeyde savaşta takip ettim nasılsa dizüstü çöküyor abi, elini alıyor üstü bile şeyini siliyor.
Hocam şu ıssız parasından mı istiyor bize?
Yok kapağını istiyor.
<laughs>
Onu istemiyor. Ben öğrendim bu işi abi. Tamam yerine yakında firmayı biliyorum.
Evet.
Çekim yapıyor da.
Durdurayım mı amca, yeter mi bu?
Yeter yeter. Telefon yaptılar mı? Şey çektin mi Amber'i? He?
Ha?
Amber'i çektin mi?
Ha.
Amber düğün salonları öyle mi? Ne alın mı? Amber düğün salonları. Amber düğün salonları öyle mi?